Bayılıyorum böyle gaz vermeye. Şimdi gazlama zamanı. Haydi bakalım biraz şehir içi turu. Saçma sapan davranışlarda bulunanlar çıkmaz umarım. Hava da güzel. Çok da soğuk değil. Sol serbest. Karşıda ışıklar. Sol boş. Genelde sol boş olduğunda böyle durmayı tercih ediyorum. Tabi arkadakini de gözlüyoruz. Saçma sapan gelmemesi için. Kardeş ne yapıyorsun ya? Motor daha sıcak değil. O yüzden fazla yüklenmemek lazım. Derken fazla yüklendik. Ne yapayım abi, dayanamıyorum yani. dört yüz elli C C'lik bir güç var ve ışıklarda milleti böyle arkamda bırakmaya bayılıyorum. Harika oluyor. Anlatılmaz yani, yaşanır. Güzel bir şehir turu. Oo, köpek abiler dikkat. Aman dikkat. Aman dikkat. Ben böyle minibüslerin arkasına da takılıp kalmaktan nefret ediyorum ya. Sağdan geçsek sağlar da tehlikeli oluyor abi. Kimin nereden ne çıkacağı belli olmuyor. Haydi bakalım. Güzel. Normalde böyle sağlamayı pek sevmem ama bazen yapacak bir şey yok.
Arkadaki saçma sapan kullanıyor arkadaş ya. Gir araya, çok güzel. Abi bayılıyorum böyle var ya, mükemmel oluyor ya akıp gitmek. Hayatımda en keyif aldığım şeylerden biri. Hop tümsek. Nefret ediyorum bu tümseklerden abi. Tehlikeli bir hareket ama yapacak bir şey yok. Buradan dönüş. Abi halı sahadan çıktım. Şu an sol bileğim öyle ağrıyor ki vites atamıyorum ya. Vallahi vites atamıyorum ya. Vallahi vites atamıyorum. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Abi şu kasklarınızı bir takın ya. Şu trafikte kaskı takmadan nasıl geziyorsunuz be arkadaşım ya? Bu gerçekten vites atamıyorum, şaka gibi ya.
Hop. Ya öndeki lap diye durursa olacağı bu abi. Böyle sağdan geçmekten nefret ederim. Galiba biraz aksiyon arıyorum kendime. Bence de aksiyon arıyorum. Hop. İşte motorun şu küçüklüğü çok hoşuma gidiyor. Her yere giriyor abi. Trafiğe falan takılmıyorsun ya. Çok iyi. Ulan yakıt da azaldı da neyse götürür herhalde beni istediğim yere. Abi ne yapıyorsun? Gideceksin mi? Döneceksin mi? Kalacaksın mı? Yine de bu sağa sola bakmak lazım. Neyse dönelim yavaştan. Solda. Lan şu yaya geçidini kullanmayın be motorlular ya. Sanki sana yol vermek zorundayım, anlamıyorum yani. Lan enayi benim herhalde, yolu kullanıyorum, ileriden dönüyorum falan. Galiba sorun bende. Neyse gazlayalım abi. Biraz gazlayalım. Motor biraz ısındı. Güzel. İşte seviyorum böyle yol verince ya. Gerçekten seviyorum böyle yol verince. Güzel bir viraj.
Biraz tehlikeli bir viraj, sevmedim bir viraj çünkü önü gözükmüyor yolun. Karşıdan böyle araba çıkabiliyor. Biraz sıkıntı. O zaman biraz motorun üzerine yatma zamanı. Müziğimizi değiştirelim biraz. Kaskımın ışığı yanıyor mu? Evet yanıyor. Kamera zaten kayıtta. Yani motorda kamera bence çok önemli. Çünkü başımıza herhangi bir şey geldiğinde ispatlama şansımız yok denecek kadar az. En azından herhangi bir şey olduğunda bunun da ispatlayabiliriz. Şimdi kamera olarak D J I Osmo Action dört full paketi aldım ve gayet memnunum. <laughs> Ayağıma bir şey çarptı. Ne çarptı ben de bilmiyorum. Büyük bir şey ama. <laughs> Ulan umarım üstümde kalmamıştır. Nefret ederim böceklerden. Fazlasıyla nefret ederim. Motorun ışığına gelecek olursak yani ben açıkçası memnunum. Gerçi daha iyi ışıtanlar var mı bilmiyorum ama bu benim işimi fazlasıyla görüyor karanlık yollarda. Özellikle motorun üstüne yatınca daha da ileriyi görebiliyorum. Bu benim için avantaj. Tabii dik durunca görüş alanı biraz daha kısıtlı oluyor. Biz sol şeridimize geçelim ilk önce de. Böyle pek milletin arkasında gitmeyi sevmiyorum. Çünkü ani frenler olduğunda fren kısma mesafesi kısa olduğu için, uzun olduğu için başımıza iş açmayalım. Yollar zaten hafif ıslak.
Ama neyse ki lastikler iyi tutuyor da verdiğim paranın hakkını veriyor. Yani motoru aldığımdan beri bayağı para bayıldım ama ekipmanlar olsun, motorun kendi aksesuarları olsun, işte lastik, kamera, mikrofon derken sağlam para verdim yani. Ama kaliteli yaşamayı seviyorum, bir yandan da yapacak bir şey yok. Biraz borç harç ettik ama sonuçta zevk işi. Şimdi bugün düşündüğüm bir konu daha var. Yani artık böyle dört teker daha güvensiz gelmeye başladı. Özellikle hız konusunda. Yani bilmiyorum, iki teker daha güvenli geliyor. Çünkü bütün görüş alanı sana ait ve çevreni, sağını solunu görebiliyorsun. Karşına ne çıkar ne çıkmaz ama arabada öyle değil. Şimdi arabada kullandığım için oradan biliyorum. Görüş alanı sınırlı oluyor. Biraz daha güvensizlik yaratıyor. Ama motor daha iyi bu konuda. Tamam, karşımıza bir şey çıktığında evet güvensiz mi güvensiz. Neyse biz her halükarda yine dikkati elden bırakmayalım. Aman dikkat, bu yol da tehlikeli bir yol, biliyorum burayı. Sağdan hep araba çıkmaz çıkmaz dersin, bir anda lap diye çıkıyor. Yola atlıyor. Galiba bu yakıt beni götürür. Yarın işe de götürür. Tamam, yarın depoyu doldurma zamanı. Tabii motor da anladı bugünün ayın on dördü olduğunu, yarın on beşi olduğunu. Maaş atacak tabii, biliyor yani, motor da anlıyor. Bu arada motor on üç bin üç yüz otuz yedi kilometrede ve bakımlarını bugüne kadar hiç aksatmadım. Garantisi devam ediyor. iki bin beş yüzde bir yağ değişimi yaptırıyorum. Hem motorun performansı hem diğer sorunların önüne geçmek için. Bir de aldığım mala bakmayı seviyorum. Zincirim hep yağlıdır. Motoru iki üç güne bir yağlarım. Yağmur yağdığında yağlarım. Bunlar önemli şeyler. Yani bir laf vardır, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur derler. Bu da o hesap.
Sinyalimizi verelim. Özellikle motorda en sevdiğim yönlerden biri müziği açıp gezmek. Harikulade oluyor. Yani motorda müziksiz gezdiğim zaman kendimi böyle boşlukta hissediyorum. Bu beni biraz tribe sokuyor. <laughs> O yüzden müziksiz asla. Müzik şart. Güzel bir akşam gezmesi oluyor. Ama bu yol biraz sıkıcı. Pek sevdiğim söylenemez. Yani şehir işlerini daha çok seviyorum. Bu konuda oralar daha iyi. Ama tabii Trakya'da yaşayınca şehirler sınırlı oluyor açıkçası. Pek gezecek yer olmuyor. O yüzden eldekilerle yetinmekte fayda var. Gelirken buralar ıslak değildi. Şu an ıslak. Muhtemelen yağmur yağmış. Zaten hava da bulutlu. Şöyle biraz gaz açalım. Şunu geçelim. Bu yol da biraz tehlikeli. Yani motorda bence en önemli şeylerden biri gittiğimiz yolları tecrübe edinmek. Özellikle viraj yapmaya gittiğim kıyı köy yolları ilk başta gittiğimde tabii motorla gittiğim için yollara hakim değildim. Dönüşler nedense daha çabuk, daha pratik oluyor ama gidişler yol tecrübesi eksikliğinden biraz sıkıntı oluyor. İşte nerede yatacağım, nerede motoru çevireceğim, viraj nerede bitiyor, nerede başlıyor, motoru nerede yatıracağım gibi bir ton problem ortaya çıkıyor. Bu arada geldik sayılır küçük şehrime. Bakalım ileride bu sefer çevirme var mı? Standart galiba var.
Yok. Hiç çevirmelerden yana sıkıntım yok. Tek seferde A sınıfı ehliyet aldım. İlk motorum olmasına rağmen dedim A ikiye neden yazılayım ki durduk yere? Gideceğim bir de ayrı para ödeyeceğim, bir daha para vereceğim. Almışken A sınıfı alayım çünkü dört yüz elli C C'ye biniyorum. dört yüz elli C C yükseltmek istediğimde altı yüz yedi yüz C C olacak. E ona da tekrardan ehliyet parası vermeye bence hiç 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 gerek yok. Gece sürüşü tehlikeli derler. Katılıyorum çünkü görüş mesafesi bayağı kısa. Ama bir o kadar da zevkli. Sağ serbest. Servisi geçelim dedik. Servis bizim hızımızda gidiyor arkadaş. Neyse geçmek riskli zaten çünkü karşı yönden çok araba geliyor. Akışkan bir yol. Biliyorum orayı. Biraz uzağa park etmekte fayda var. Ve son durak.